İlk üzümü orada yedik, yalan mı? İlk treni orada gördük, yalan mı? İlk sınavı orada verdik, yalan mı? Heygidiyıldız eli, inler sazımın teli. Şirin girmiş halaya, sallanır mor mendili. Haygidi yıldız eli, inler sazımın teli. Yiğit girmiş halaya, sallanır mor mendili. Çok uzağa giden erken unuttu, işe şaştı, hatip dilini yuttu. Cebi şişen ta kökünü kuruttu, kravatlım söyle bunlar yalan. Ötede kalsın Sivas, gurbet elde çektik yas. Bir de yemli olur, mübarek undan da has. Derede yıldız eli, inler sazımın teli. Yiğit girmiş halaya, sallanır mor mendili. Havalanma, düşmez. Zeynep, bakar mısın Zeynep? Gözlerinden öperim, izin ver ama bak. Yoksa sahneye çıkarırım, sazı eliye veririm. Havalanma, düşmez, kalkmaz yaradan. Kim bakarsın, ne geçti ki aradan? Deden kanılarla gitti buradan. İki gözüm, söyle bunlar yalan mı? Yavuzdan Karakaya, sağa dön Sarıkaya. Şoför, burada endir, köye giderim yaya. Doğduğum davul alan, gam keder bize kalan. Anladın mı kızıl göz? Ölüm var, dünya yalan. Erdal'ı küstürmeyeyim. Bitişik katır alan, Gam, keder bize kalan. Anladın mı kızıl göz? Ölüm var, dünya yalan. Çok teşekkür ediyorum. En çok da beyninizden